Duydum ki anneniz Hakk'a yürümüş, yüreklerde açan gonca gül imiş. Hastalıktan narin beden erimiş. Başınız sağ olsun narin arkadaş, başınız sağ olsun narin arkadaş. Rabbim mekanını cennet eylesin, nur ışıklarına sarsın, sarsın belesin. Akan gözyaşların gayrı silesin. Başınız sağ olsun narin arkadaş, başınız sağ olsun narin arkadaş. Doğan canlı bir gün ölüm tadacak, oturup kaldığı evi kalacak. Gül bedeni elbet, elbet toprak olacak. Sabırlar, sabırlar dilerim narin arkadaş. Sabırlar dilerim narin arkadaş. Ziyaret et kabri, sakın boş koyma. Gittiğin günleri sakın ha sayma. Ananın saçları ipekten sırma. Toprağı bol olsun narin arkadaş. Toprağı bol olsun narin arkadaş. Duydum ki anneniz Hakk'a yürümüş, yüreklerde açan gonca gül imiş. Hastalıktan narin beden erimiş. Başınız sağ olsun narin arkadaş. Başınız sağ olsun narin arkadaş. Başınız sağ olsun narin arkadaş.